Herkese merhaba. Ben Onur Çakı. 1949 yılında başlayan The Grand Prix Road Racing World Championship dünyanın çeşitli pistlerinde yapılan en prestijli motosiklet yarışı olarak bugüne kadar gelmiş ve şimdiki ismi MotoGP olarak popülerliğini de korumuştur. 1990 senesinden sonra yarışan motorlar 125 cc, 250 cc ve 800 cc olmak üzere 3 kategoriye ayrılır. Daha önceleri 350, 500 ve sepetli olarak kategorilerde mevcutmuş. Bu motosikletler yolda gitmek için değil, sadece pistlerde yarışmak için üretilmiştir. Bugünkü motor güçleri 250 beygir civarındadır. Motosikletler kimi pistlerde 300 km/saatin üzerine çıkabilmektedir. Bugün size organizasyonun başladığı günden bugüne kadar 500 cc ve üstü kategorilerde en çok yarış kazanmış 10 markayı sıralayacağım. Bu sayılar şampiyonluk değil, pist birincilikleri, aman karıştırmayın. Kaskınızı takın, ben de gazı açıyorum ve Nekipedia başlıyor. 10 numarada Japon sanayi devi Yeşil Ninja Kawasaki. İlk günden beri 15 sezon yarışan Kawasaki pistlerde çok başarılı gözükmüyor. Sadece 1971 İspanya Grand Prix'si ve 1975 Isle of Man TT olmak üzere toplam 2 birinciliği var. 9 numarayı 3 marka paylaşıyor. Bu markaların da ayrı ayrı 3 birinciliği var. Bunlardan ilki yakın tarihli olan İtalyan Cagiva. Yakın tarih dedik çünkü 1980 ve 95 arasında 15 sezon yarışmış. 3 birinciliğinden sonuncusunu da 94 yılında Avustralya Grand Prix'sinde kazanmış. Bir diğer 9 numaramız İngiliz motosiklet üreticisi Matchless. Yine 3 birinciliği var. 1952-74 arasında tam tamına 22 sezon yarışmış. Son birinciliğini Arjantin Grand Prix'sinde kazandı. Yine 9 numarada bir başka 3 birinciliği olan İtalyan Moto Guzzi. 1949'dan 1970'e kadar aralıklarla yarışmış. 1955 yılında Ulster Grand Prix'sini kazanarak 3 birinciliğin sonuncusunu kazanmıştır. 8. numaraya geldiğimizde İngiliz AJS'nin 5 birinciliği var. 1949 ile 66 yılları arasında yarışmış AJS. Son birincilik kürsüsüne de 1952 yılında İsveç Grand Prix'sinde çıkmış.
7 numara. Yine bir İngiliz, daha tanıdık bir marka Norton. 21 birinciliği var. Bu yarış tarihinin ilk yarış kazananı, ilk birincisi, tam bir efsane. Isle of Man bölümümüzü izleyenler hatırlayacaktır. 72 senesine kadar yarışmış, son birinciliği de 1969 yılında Yugoslavya'da. Düşünün, o zaman Yugoslavya var ya. Efsane pilot Geoff Duke'un 500 cc kategorisinde Norton ile bir dünya şampiyonluğu var, belirtmeden geçmeyelim. 6 numara İtalyan Gilera, tam 35 birinciliği var. 1949-67 yılları arasında yarışmış. Yine az önce bahsettiğimiz Geoff Duke ile iki dünya şampiyonluğu, Umberto Masetti ile de iki şampiyonluk yaşayan Gilera son birinciliğini Hollanda TT'de kazanmış. 5 numara İtalyan Ducati. Bu karizmatik marka 2003'ten beri yarışıyor. Tam 49 kez birinci olmuş. Casey Stoner ile 2007 yılında bir dünya şampiyonluğu da kazanmış Ducati. Efsane. 4 numara Suzuki 1971'den bu yana katılıyor. Sadece 2011 ve 2014 yılları arasında ara vermiş. Marka 93 kez kazanmış. Barry Sheene 1976-77 yılları arasında iki kez üst üste Suzuki ile şampiyon olmuş. Kevin Schwantz 25 birincilik kazanmış 86-95 yılları arasında. 1981 Grand Prix'sini kazanan Luke Hinelli'nin kullandığı efsane iki zamanlı makine RG500'ü söylemeden geçemem. 3 numarada MV Agusta, yine bir İtalyan. 1950-76 yılları arasında yarışmış. Son yıllarda MotoGP'ye tekrar döneceği dedikoduları dolanıyor. 139 kez birinciliği var. Efsaneler efsanesi Giacomo Agostini'nin MV Agusta ile 7 kez şampiyonluğu var. Phil Read ve Mike Hailwood da bu markayla yarışan efsanelerden. 2 numara Yamaha. 229 yarış kazanmış. 1968'den bu zamana kesintisiz yarışıyor. Efsane pilotlardan Valentino Rossi 4 şampiyonluk yaşamış bu markayla. Yine yeni pilotlardan Jorge Lorenzo'nun da 3 şampiyonluğu var. Yine az önce bahsettiğimiz efsane pilot Phil Read Yamaha ile 39 yarış kazanmış. Bu arada 109 yarış kazanan efsane motosiklet YZR M1'i unutmayalım.
Ve geldik bir numaraya. 309 yarış kazanan Honda 1966'dan bu zamana kadar sadece 7 sezon kaçırarak halen gümbür gümbür yarışıyor. Tüm zamanların en çok birincilik kürsüsüne çıkan markası. Mike Doohan 54 yarış kazanmış. Bunları yaparken de altında iki zamanlı V4 NSR 500 varmış. 5 sene üst üste 94 ile 98 yılları arasında full kazanmış. Hala yarışan Marc Marquez 56 birinciliği, 6 tane şampiyonluğu var. Bu şampiyonlukları da 2013 ile 2019 yılları arasında Honda ile almış. Maalesef ölümü çok erken olan Nicky Hayden'ı anmadan geçemeyiz. 2006 yılında şampiyon olan pilot 2017 yılında sadece 35 yaşındayken maalesef aramızdan ayrıldı. Bu yarışlarda daha sayamadığımız birçok pilot ve birçok motosiklet markası ve modeli var. Biz bugün sadece birincilik podyumuna çıkmış markaları sıraladık. Gelecek hafta yepyeni bir listeyle görüşene kadar hoşça kalın. Güvenli sürün, tekerinize taş değmesin. Bay bay.